Herkese merhaba. Yapi F X tarafından hazırlanmış olan Güne Başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle küresel piyasalardaki gelişmeleri e, aktarırken aynı zamanda e, dün de olduğu gibi Türk lirasının fiyatlaması ile alakalı bazı gelişmelerden bahsediyor olacağız. E, genel hatlarıyla biliyorsunuz ülkemizde dolar kurunun e, her geçen gün yeni bir rekor elde ediyor olması sebebiyle e, yaşanan problemin ve aynı zamanda tabii ki fiyat hareketinin ne yönde ilerleyebileceğini aktarıyor olacağız. Şimdi bildiğiniz üzere bu hafta e, iki gün sonra e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz oranı, faiz oranı kararını açıklayacak. Şimdi bu noktada bildiğiniz üzere beklentiler özellikle faiz oranının indirileceği yönüne evrilmişti. Ee, birçok e, bankadan ve ekonomistten, stratejistten gelen açıklamaya göre e, Merkez Bankası'nın faiz indirimine devam edeceği söylendi. E, bu yıl sonuna kadar devam edeceği beklentilerinin de olduğu unutulmaması gereken bir konu ki birkaç tane üst üste kademe kademe faiz indiriminin gerçekleştirilmesi e, ihtimalinden dolayı da zaten e, Türk lirası baskı altında olmaya devam ediyor. Şimdi Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer unsur şuydu. Faizi biz indiriyor olsak dahi aslında e, hangi sebeple e, ve hangi aslında amaçla e, ilerlediğimiz çok daha önemliydi. E, bildiğiniz gibi Türkiye'de enflasyon oranı çok önemli bir yükseliş gösterirken Merkez Bankası çekirdek enflasyona odaklanmayı tercih etti. Yani halkın e, doğrudan hissettiği bir görüntüye değil, e, kendi politikalarını daha doğru çizebilecekleri, daha e, siyasilerin isteklerine göre çizebilecekleri bir doğrultuya evirdiler. Şimdi bu noktada maalesef e, Merkez Bankası'nın atacağı adımlar kendileri tarafından sınırlandırılmış oldu. Bunu göz ardı etmemekte fayda var. Çünkü e, faiz indiriminin gerçekleşmesi aynı zamanda faizleri düşürmek anlamına gelmiyor. Yani yurt içerisinde aslında e, enflasyonun yüksek seyretmeye devam etmesini e, ve yaşanan gelir kaybından ya da kendini sigortalama biçimini halkın değiştirmeye sebebiyet verebilecek olan bir görüntüye de çıkıyor. Çünkü enflasyon yükseliş göstermeye devam ediyor. Orta gelirli, orta ölçekli gelir sahibi olan hane halkının yüzde kırk yüzde kırk iki civarında hissettiği enflasyon devam ediyor. Bu sürdürülürken faiz indirimi gerçekleştiği takdirde hali hazırda mevduat, mevduat hesaplarından ya da hali hazırda doların yükselişinden, e, faizin düşüşü ile beraber bir de doların yükselişinden zaten aradaki uçurum giderek büyüyor. Yani kendinizi koruma ihtimaliniz azalıyor aslında. Doğal olarak e, enflasyondan koruyamayacaksak kendimizi, mevcut faiz ortamından gelir elde edemeyeceksek, para birimimiz zaten e, çok ciddi bir kayıp yaşıyorsa ve bununla beraber de ülke içerisindeki fiyatlamaların çok büyük çoğunluğu dışa bağımlılıktan kaynaklı olarak döviz fiyatlarıyla doğrudan orantılıysa, bu çok normal bir şekilde gelirler artmıyorken giderlerin artması sebebiyle refah kaybına sebebiyet veriyor. Şimdi her geçen gün rekor kırıyor olmamızın sebebi bu. Yani hali hazırda zaten çok çok kötü bir tablo olması yetmiyormuş gibi bir de üstüne daha da kötüleşme ihtimali değerlendiriliyor. Şimdi bugün dokuz otuz yedi ile e, rekor tazeledik. Ardından geri çekilme gösteriyoruz. Dolar bir kayıp yaşıyor şu an için. Bu e, kayıpla beraber özellikle e, Tedarik zincirindeki problemler ve çip krizinden sanayi sektörünün Amerika'da çok ciddi etkilendiğini dün görmüş olduk. Ve bunun da ekonomik büyümeye etkisinin olabileceği düşüncesi var şu anda piyasada. Bunun da bir fiyatlaması gerçekleşiyor. Şimdi yani burada bir doğrudan Türk lirası kazanımından bahsedemeyiz. Birazdan ons altın tarafında, euro dolar tarafında da görüyor olacaksınız doların kaybı, kaybını. E, Türk lirası bir değer kazanımı göstermiyor yani, ya da bir kar realizasyonu e, burada söz konusu değil. Sadece doların bir kaybı söz konusu ve değer e, değerlemede değişiklik söz konusu oluyor. Şimdi bu noktada yapmamız gerekenlerden bir tanesi sert geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bakın, Merkez Bankası faiz indirecek diye bir kaide söz konusu değil. Şu anda bu beklenti fiyatlandı. Ancak e, Merkez Bankası bekleme kararı alır ise, faiz indirimi konusunda acele etmez ise ve daha şahin bir konuşma gerçekleştirir ise o zaman bir miktar e, hem fırsat doğmuş olacak, dolar kurunda geri çekilme gözlemleyebiliriz. E, sekiz yirmi seviyesine doğru derinleşme gördüğümüz takdirde bu bir fırsat yaratabilir. Ve fırsat yaratıldığı takdirde de tabii ki bu bir alım fırsatı olacak. Yani aslında baktığınız zaman düşüşü hedeflemekten ziyade alım fırsatını hedeflemek çok daha mantıklı olacak. Çünkü asıl senaryo daha devreye girmedi. Varlık alım hızının düşürülmesi senaryosu devreye girmedi. Amerika'da bu e, Kasım ayının ortasında ya da Aralık ayının ortasında gerçekleştirilmeye başlandığında konunun aslında ne kadar ciddi bir boyut kazandığını e, görüyor olacağız. Şimdilik e, göründüğü ka- görüldüğü kadarıyla e, Türkiye'de çok e, bu konu açıkçası ciddiye alınıyor gibi görünmüyor. Şimdi dolar T L'den sonra ons altın tarafına geçelim. Çünkü varlık alımından bahsetmişken e, hatırlarsanız şöyle bir e, senaryodan bahsettik dün de. E, Cuma günkü yaşanan sert düşüşle beraber de varlık alım hızının düşürülme ihtimalinin hala masada tutuluyor olması sebebiyle yükselişler kısıtlanıyor. Yani enflasyon fiyatlaması e, sürekli hale gelmiyor. Enflasyon endişeleri sürekli hale gelmiyor. Altın tarafında talep oluşturmaya sürekli halde devam etmiyor. Bu sebeple e, tedbirli olmak gerekiyor. Çünkü özellikle ons altın yükseliş gösterirken bir satış fırsatı yaratabilir. Ons altın sert bir düşüş gö- gösterdiyse de tepki alımları ile beraber bir alım fırsatı yaratabilir. Ee, burada iki tane karşıt senaryo var. Bir, varlık alım hızının düşürülecek olması sebebiyle ons altın aşağı yönlü baskılanabilir. İki, bu gerçekleşirken Amerika'da enflasyon yüksek seyretmeye devam ederse endişe artar. Endişe arttığı takdirde dolar de- değer kaybı yaşar. Dolar değer kaybı yaşarsa ons altın tarafında yükseliş gözlemlenir. İki tane karşıt senaryo var. Bu iki senaryo fiyatlanmaya devam edecektir.
Bir tarafta alıcılar enflasyonu fiyatlamak isteyecektir. Diğer tarafta satıcılar varlık alım hızının düşürülmesini fiyatlamak isteyecektir. Bu sebeple seksen dokuz günlük hareketli ortalama gibi önem arz eden bin yedi yüz seksen beş seviyesine denk geliyor şu an için. Ee, ama bin yedi yüz seksen beş bin yedi yüz seksen sekiz civarlarına doğru bir yükseliş gördüğümüzde piyasa tekrar varlık alım hızıyla alakalı gelişmelere odaklanabilir. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Dediğim gibi her iki yönde de fırsat oluşturabilecek bir e, görüntü var şu anda. Şimdi Euro dolar tarafına baktığınızda da yine aynı e, görüntüden bahsetmemiz mümkün. bir on altı otuzun üstüne taşındık. Genişlemeler bir on altı seksen beşe doğru devam edebilir. Söylemimizi şu şekilde yapmıştık hatırlarsanız. bir on altı otuz bir on altı seksen beş bandı çok çok önemli. Tekrar geri çekilme yaşanabilir. Bu kademenin, bu aralığın daha doğrusu ciddi bir şekilde takip edilip satış fırsatı yaratıp yaratmayacağını kontrol etmemiz lazım dedik. Çünkü pozisyonlar dolar tarafında hala yoğunluklu. Yani piyasa, piyasa katılımcısı dolar tarafında kalmayı tercih ediyor hala. Ama bunu tercih ederken aynı zamanda e, haftalık gelişmeleri de göz ardı etmiyor. E, şu anda baktığınız zaman e, Amerika'nın yaşamış olduğu, tabii tüm dünyanın yaşamış olduğu tedarik zinciri problemlerinden kaynaklı olarak e, doğrudan ekonomik büyümenin etkilenebileceği konuşuluyor ki stagflasyon ihtimali sürekli halde dile getiriliyor. Ne kadar buna yakınız orası tartışılır açıkçası. E, yani bir durgunluk dönemi gerçekleşirken enflasyonun da yükseleceği e, senaryosu Amerika için biraz zor olabilir. Çünkü e, toparlanmanın gerçekleşeceğine, ekonomik büyümenin devam edeceğine yönelik işaretler çok kuvvetli. Ama aynı zamanda enflasyonun da yüksek e, seyretme ihtimaline yönelik e, işaretler de var. Şimdi bu noktada e, bir durgunluktan söz etmemiz söz konusu olmayabilir. Yani stagflasyondan söz etmemiz biraz zor olabilir. Dikkatli olalım bunda. E, bu sebeple bir on altı otuz ve bir on altı seksen beş kademelerine doğru yükselişler satış fırsatı yaratabilir şeklinde konuştuk. Bu açıdan dikkatli olmakta fayda var. Önümüzde hemen hemen otuz beş pipslik bir görüntü var. Değerlendirilebilir mi? Evet, değerlendirilebilir ama bu bantta çok tehlikeli olacaktır. Onu da unutmamakta fayda var. Şimdi sterlin dolar tarafına geçiyorum. İklim krizine e, biliyorsunuz e, yönelik çalışmalar var ve ülkeler bir araya gelmeye devam ediyorlar. E, Glasgow'da yine bir araya gelecekler ancak e, bu konunun en önemli aktörleri orada olmayacaklar. Yani çok enteresan bir görüntü açıkçası.
Karara e, uyum sağlaması gereken Çin gibi, Brezilya gibi ülkeler orada olmayacak. Şimdi yani bunların temsilcileri orada olmayacak. Şimdi çok doğal olarak e, buradaki görüntü nasıl bir sonuca varır bilmiyoruz ama çetin geçeceği kesin. Dün Boris Johnson da aynı açıklamaları yaptı. E, bildiğiniz üzere bazı ülkeler için bu aslında doğrudan e, tehdit oluşturuyor Çin gibi ülkeler için. Şimdi ekonomik büyüme sağlayabilmeleri, borçlarını ödeyebilmeleri, borçlanarak büyüdüler biliyorsunuz. Bunları ödeyebilmeleri ve uzun soluklu bir şekilde konumlarını koruyabilmeleri için Brezilya gibi bir ülkenin de aynı zamanda stratejik önemini yitireme, yitirmemesi için e, iklim şartlarına, çevreye vermiş oldukları zararın devam etmesi gerekiyor. Yani bunu sürdüremedikleri takdirde maalesef çok ciddi bir çöküşle karşılaşabilirler. Şimdi e, hiç kimsenin reddedemeyeceği bir görüntü iklim değişikliği. E, ama aynı zamanda bunun içerisinde e, şeytani bir tarafın olduğunu da unutmamak lazım. Yani Çin'in önüne geçilmesi için çok daha fazla başlığın incelendiğini, çok daha fazla görmezden gelinen konular olduğunu da unutmamakta fayda var. Şimdi Çin'de üretimi gerçekleştiren ülkeler sadece Çin ve diğer Asya ülkeleri değil. İngiltere'ye üretim nereden sağlanıyor? Amerika'ya üretim nereden sağlanıyor? E peki düşük iş gücü maliyetiyle bunu gerçekleştirirken, düşük e, üretim maliyetiyle bunu gerçekleştirirken bu ülkelerin aklı neredeydi? Bunların tamamını finanse edenler bunlar değil miydi? Şimdi neden peki geri çekilmesi isteniyor bunların? Sadece iklimi düşündükleri için mi? İnsanlığı ve dünyayı düşündükleri için mi? Kesinlikle değil. Yani Amerika'nın, özellikle Amerika'nın bunu düşündüğünü hiç düşünmüyorum yani. Hiç bununla alakalı e, açıkçası melek bir tarafının olduğunu düşünmüyorum. E, birçoğunuz da buna katılacaksınızdır eminim. Şimdi e, dünyaya asıl zarar veren konulardan bir tanesi çip üretimi değil mi? Akarsuyun kenarında olması gerekiyor bu üretimin yapılabilmesi için. E, aka, e, akarsuya bütün atıkların gönderileceği düşünülecek olursa, akarsuyun hızından faydalandığımızı düşünecek olursak, yağmurların buna zarar verdiğini, e, belirli ölçülerde zarar verdiğini düşünecek olursak, sizce Amerika bunu neden başka ülkelerde gerçekleştirmiyor da Çin gibi, Tayland gibi ülkelerde ya da işte Tayvan gibi ülkelerde gerçekleştiriyor?
Yani bu e, normal bir şey miydi? Tabii ki değildi ve şu anda bu ülkelerin de bazı noktalarda buna karşı çıkıyor olmalarının sebebi bu. Yani siz bunu teşvik ettiniz, siz bunu fonladınız. Bizim bu fonlamalardan kaynaklanan bir ciddi gelirimiz var. E şimdi biz de bundan vazgeçmek istemiyoruz şeklinde görüş bildiriyorlar. Vazgeçeceksek de tabii ki bazı noktalarda vazgeçebiliriz ama e, her noktada vazgeçmemizi beklemeyin şeklinde yorumda bulunuyorlar. Haksız da değiller. Tabii ki dünyanın e, geleceği çok çok önemli. İnsanlığın, canlıların geleceği çok çok önemli. Ama bu noktada açıkçası yapılan hamlelerin ilginç bir şekilde e, daha sert davranan ülkelere neredeyse e, hiçbir zararının olmaması da e, anormal bir durum açıkçası. Bu sebeple bu toplantıdan çıkacak olan kararlara çok dikkat etmekte fayda var. Bakın bu e, iklim değişikliğine yönelik yapılacak olan açıklamalar ve üretim ülkelerinin değişimi çok büyük e, oyuncular yaratacak dünyada. Türkiye bunlardan bir tanesi olabilir. Stratejik olarak, siyasi olarak doğru konumlanırsak eğer, doğru hamleler yaparsak Türkiye ve bazı Kuzey Afrika ülkeleri açıkçası çok büyük önem arz edebilir. Çok büyük oyuncular haline gelebilir. E, tabii bu bizim elimizde, bu onların elinde. E, üretici ülkelerin ve şirketlerin e, isteklerine ne kadar karşılık verebildiğimiz, bizim isteklerimize onların ne kadar karşılık verebildiği çok önemli. Şimdi sterlin dolar için bunun önemi nedir? Onu konuşacak olursak İngiltere'de bunun gerçekleşiyor olmasından, yani İskoçya'da gerçekleşiyor daha doğrusu ama İngiltere'de bunun gerçekleşiyor olmasından, Britanya'daki bu olaydan bağımsız olarak İngiltere'nin yatırımları ve İngiliz e, cemiyetleri, ülkeleri de çok ciddi etkilenecek bundan. Pound için, sterlin için çok çok önemli bu. Şimdi şu anda yükseliş gösteriyor olmasının temel sebebi birçok ülkenin buna uyum sağlıyor olması. Ee, uyum sağlanırken bir taraftan da dolarda zaten kayıp yaşanıyor aynı zamanda bugün. Bu da seksen dokuz günlük hareketli ortalamanın üstüne taşınmamıza sebebiyet verdi şu anda. Eğer günlük kapanışı üstünde gerçekleştirirsek euro dolara kıyasla çok daha problemli bir görüntü oluşturabilir. Sterlin dolarda işlem yapan yatırımcılar bu açıdan çok çok dikkatli olması gerekir. Üstünde bir kapanış gerçekleştirilemez ise, eğer gün içerisinde bir ivme kaybı yaşanır ise o zaman çok önemli bir satış fırsatı doğabilir. Stop loss kullanarak o satış fırsatını değerlendirmenizde faydalı olabilir. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi petrol tarafına geçiş yapıyorum.
Petrol seksen üç dolar civarında seyrediyor. Bugün yükseliş gösterdik ve dünkü geri çekilme yine kısıtlı kaldı. Son zamanlarda biliyorsunuz bu sürekli halde yaşanıyor. Ee, bunun sebebi OPEC ve OPEC dışı ülkelerin üretim taahhütlerine uyum sağlamamış olması. Yani istenilen seviyede dahi üretim gerçekleştirilmedi demek oluyor bu. Bu e, doğal bir şekilde fiyatların yükselmesine sebebiyet verir. Çünkü talep yüksek. Talep yüksekken arz istenilen seviyede değilse fiyat yükselir. Gayet basit bir denklem. Şimdi bu e, sebeple seksen dört yetmiş sekize doğru genişleme gösterme ihtimalimizin kuvvetli olduğunu belirtelim. Ancak yine de tekrar söylüyorum, bir çözülmenin, bir kar realizasyonunun gerçekleşmesi gerekiyor petrol fiyatlarında. Bu gerçekleşmez ise maalesef e, birçok ülkenin bundan negatif etkileneceğini, Türkiye'de ol-, dahil olmak üzere negatif etkileneceğini, yılın sonunda artık e, tartışmasız çok ciddi bir problemle, küresel problemle karşılaşacağımızı belirtmekte fayda var. Bu sebeple eğer bir geri çekilme görecek olursak da seksen iki doların altına doğru e, derinleşme görecek olursak seksen iki otuz beş öncelikle, daha sonra seksen iki doların altına derinleşme görürsek de e, yüksek ihtimalle seksen doların bile e, doğrudan hedef haline geleceğini, yani üç dolarlık bir sert düşüşün yaşanabileceğini de belirtmiş olayım. Şimdi Bitcoin tarafına geçiş yapıyorum. Kripto paralarda özellikle dün e, ProShares'ı konuştuk e, ve altmış iki bin dolara neden yükseliş gösterdiğimizi dile getirdik. E, tekrar belirtmekte fayda var. Şimdi Bitcoin için durum biraz daha tabii ki e, temizlenmiş oldu. E, senatörlerden gelen açıklamalar, S E C'den gelen açıklamalar, E T F başvuruları, hemen hemen hepsi yükselişi destekleyebilecek olan bir görüntü oluşturuyor. Şimdi bu noktada şunu da belirtmek isteriz. Ee, doğru, Bitcoin'in yükselişi için çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Regülasyonlarla alakalı daha kucaklayıcı açıklamalar yapılıyor. Ama e, Bitcoin yüz bin dolar mıknatıs olarak kabul ediliyorken, yani hemen hemen yüzde elli daha yükseliş gösterebilir düşüncesi var. Ama gözden kaçırılmaması gereken bir diğer konu e, şurada Ethereum konusunda. Şimdi bu E T F başvuruları onaylanıyorsa ve kucaklayıcı açıklamalar yapılıyorsa emin olun Vadelisi olan Ethereum'a da E T F başvuruları artabilir. Bitcoin tarafında yeterli e, talebi toplayabilirse bu şirketler, bu kurumlar, ardından Ethereum E T F başvuruları da artış gösterebilir. O zaman Ethereum'da yüzde elliden çok daha fazla yükseliş gözlemlersiniz. Yani e, burada artık altı bin doları hedefleyen bir görüntüden çok daha fazlası oluşur. Bunu göz ardı etmeyelim. Şu anda çok yoğunluklu bir şekilde ilerlemiyor. Hatırlarsanız bu E T F, bu vadelilerinin çıkacağı, Amerika'da fiyatlanacağı e, haberiyle beraber çok abartılı bir yükseliş göstermiştik Ethereum'da. Ve bu durum gerçekleşirken şunu da belirtmiştik. Bir duraklama dönemi olacak Bitcoin'deki gibi. O duraklama döneminde eğer talep miktarı, eğer e, istek artış gösterirse çok net bir şekilde Ethereum o zaman altı bin doları, on bin doları çok rahat hedefler konuma gelecek demiştik. E, o yönde ilerliyoruz. Yani bir fırsat olarak göreceksek Ethereum ve Ethereum tabanlı varlıklar e, çok önemli bir fırsat yaratabilir belirtmiş olalım. Şimdi dolar Kanada doları isteği gelmiş Sedat Bey'den. Hoş geldiniz Sedat Bey. E, teşekkür ederiz. Şimdi dolar Kanada doları tarafına da bakacak olursak geri çekilme gösteriyoruz ve on üç ile seksen dokuz günlük hareketli ortalamalar kesişme gösterdi. on üç günlük hareketli ortalama seksen dokuz günlük hareketli ortalamayı yukarıdan aşağıya kestiği zaman e, Dead Cross'a benzer bir aslında orta vadeli görüntü yaratıyor. Bu ne demek oluyor? Bir miktar daha orta vadede geri çekilmeyi hedefleyebilirsin teknik anlamda demek oluyor. Peki bu hangi sebeplerle gerçekleşebilirdi? bir. Petrol yükselişinden dolayı Kanada dolarının talep görmesi. iki. Enflasyonun yükseliş gösteriyor olmasından dolayı doların değer kaybı yaşaması, Amerikan dolarının değer kaybı yaşaması. Şimdi ikisi de oldu. E ikisi de olurken dolar Kanada doları düşüş göstermeye devam etti. Evet, aşırı satım bölgesindeyiz. Sancılı bir süreç ama daha fazla geri çekilme hedefleniyor olacak paritede, bunu belirtelim. Haftalık görüntüsüne de bir bakalım hemen beraber. Gördüğünüz gibi burada da düşüş beklentileri kuvvetli olduğu gibi bakın şurada haftalık anlamda on üç hafta ile seksen dokuz hafta kesiştikten sonra zaten çok büyük bir fırsat yaratmış. Yani çok uzun vadeli bir düşüş imkanı sunmuş. Şimdi bu imkanın karşılığı olarak eğer devam edecekse geri çekilmeler şu bir yirmi altmış civarlarına kadar e, hedeflenebilir bir görüntü oluşur. Ama bunun oluşabilmesi için açıkçası e, Amerikan dolarının kayıplarını sürdürebiliyor olması lazım.
Ya da petrolün yükseliş göstermeye devam edebiliyor olması lazım. Orası birazcık sıkıntılı açıkçası. Ee, eğer enflasyonda bir düşüş elde edebilirse Amerika, o senaryo bozulur. Ta ki o senaryoya kadar geri çekilmeler hedeflenebilir. Günlük periyotta ise bir yirmi iki seksene doğru derinleşmeler hedef konumunda olacaktır. Sedat Bey, onu da belirtmiş olayım. Şimdi hem sorusunu Sedat Bey'in yanıtlamış olduk hem de bütün konu başlıklarını aktardık. Sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Katılımınız ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.